İyi akşamlar kuzucuklar ve sevgili masal severler. Bu akşam size okuyacağım ilk masalın adı Fakirlerin Hali. Hazırsanız masalımız başlıyor. Efendim, bir zamanlar masallardaki kadar güzel Şam isminde bir şehir varmış. Bu şehirde insanlar mutluluk ve huzur içinde yaşarlarmış. Ancak bir gün herkesin huzuru kaçmaya başlamış. Bu şehirde o sene hiç yağmur yağmamış. Sanki gökyüzü kurumuş da insanlardan bir damlasını sakınır olmuş. Ekinler, hurma ağaçları, meyve bahçeleri, her şey kurumuş. İnsanlar, hayvanlar, bitkiler suya hasret kalmış. Topraklar susuzluktan çatlamış. Dallarda meyveler yetişmez olmuş. Aç ve susuz kalan insanlar birer birer hastalanmaya başlamışlar. Eskiden beri çağlayıp duran ırmaklar kurumuş. Pencerelerden gökyüzüne susuz kalan insanların duaları yükselmeye başlamış. İnsanlar çaresiz bir şekilde Allah'a yalvarıp duruyorlarmış. Ağaçların yaprakları zamanla dökülmüş. Şehrin kuvvetli delikanlılarında bile susuzluktan hiçbir güç, kuvvet kalmamış. Dağlarda yeşillik, bahçelerde toprak görünmez olmuş. Bu susuzluk durumu öyle bir hale gelmiş ki çekirgeler şehre inip bostanları yemiş. İnsanlar da hiçbir şey bulamadıkları için çekirgeleri yemek zorunda kalmışlar. Bu şehirde yaşayan bilge, yaşlı bir adam varmış. Şehrin bu hali yüzünden bilge kişi bir deri bir kemik kalmış. Çok zengin olan bu bilginin sık sık ziyaret ettiği bir dostu varmış. Bilge kişi dostunu yine ziyarete gitmiş. Dostu ün ve şeref sahibi olan bilge kişiyi görünce çok üzülmüş. Onun bir deri bir kemik kalmış hali ve yüzündeki asıklık çok şaşırtmış kendisini. Bilge yaşlıya sormuş. Bu halin nedir dostum? Neden bu kadar zayıfladın ve üzgünsün?
Bilge yaşlı yüzünü daha da fazla asmış. Eğer sebebini hala bilmiyorsan ne büyük bir gaflet içindesin. Eğer biliyorsan da neden soruyorsun? Görmüyor musun? Aylardır yere tek bir damla yağmur inmedi, demiş. Dostu gülümsemiş. Biliyorum elbet. Tabii ki biliyorum. Kıtlık var. Ancak bu duruma sen neden bu kadar üzülüyorsun ki? Neden açlıktan korkuyorsun anlayamadım. Zehir panzehiri olamayan adamı öldürür. Sen zaten zengin birisin. Kıtlık seni etkilemez. Bu felaketten sana ne? Yaşlı bilge yanında duran sandalyeye oturmuş. Anlamlı bir şekilde dostunun yüzüne bakmış. Sahilde olup da dostlarının boğulduğunu gören bir kimse hiç rahat olabilir mi? Benim yüzüm açlıktan sararmadı. Beni böyle üzüntüye boğan, sararıp solduran fakirlerin derdidir. Kıtlık, verimsizlik, yoksulluk, felaketi aldı yürüdü. İnsanlar açlıktan, susuzluktan perişan haldeler. Yaşlı ve bilge kişi bir süre soluklanmış, konuşurken boğazı kurumuş. Daha sonra kendisini dikkatle dinleyen dostuna hayat dersi vermeye devam etmiş. Akıllı insan kendi bedeninde de başkasının bedeninde de yara görmek istemez. Allah'a şükürler olsun ki bende yara yok. Fakat başkalarının yaralarını görünce tir tir titriyorum. Hastanın yanında olan insan sağlıklı da olsa keyif alabilir mi? Zavallı fakir insanların bir şey yiyemediğini görünce yediğim her lokma bana zehir oluyor. Bu sözleri duyan dostu başını öne eğmiş. Evet kuzucuklarım, bu masalımızda da Sadi Şirazi isimli yazarımız bize gerçek dostun kara günde belli olacağını, iyi insanların, iyi insanların başkalarının derdiyle dertleneceğini anlatmak istemektedir. Evet, şimdi gelelim ikinci masalımıza. Ekşi Yüzlünün Balı.
Etrafı ağaçlarla çevrili, ortasından güzel bir ırmağın aktığı güzel bir köy varmış. Bu köyde tatlı dilli, güler yüzlü bir delikanlı yaşarmış. Geçimini bal satarak sağlarmış. Bu delikanlı çok yakışıklı ve sevimli biriymiş. Herkese selam verir, çocukları çok severmiş. Yaşlıların elini öper, herkese güler yüz gösterirmiş. Köydeki herkes onu gülüşünü, tatlı dilini, iyiliğini konuşurmuş. Bu delikanlının müşterisi çokmuş. Sinekten çok müşterisi varmış. Herkes tarafından sevildiği için de çok satış yaparmış. Öyle sevilirmiş ki zehir satsa onun elinden olduktan sonra herkes bunu bal şerbeti diye içermiş. Güler yüzü ona öyle bir özellik katmış. Bir gün köydeki kaba adamlardan biri delikanlının bal satışını görmüş. Ne kadar çok kazanç sağladığını görünce de kıskanmış onu. Kendi kendine hırs yapmış. O daha bu yaşında bu kadar para kazanıyor. Ben ondan daha fazla satış yapacağım. Onun müşterilerini bile ben alacağım diye geçirmiş içinden. Ertesi gün erkenden köy sokaklarına çıkmış. El arabasına bal kaplarını doldurmuş, yüzü asık bir şekilde şehri dolaşmaya başlamış. Bağıra çağıra bir o yana bir bu yana mahalle arasında geziniyormuş. Malını satmaya çalışıyormuş. Akşama kadar sokak sokak dolaşmış. Köyün sokaklarında defalarca tur atmış. Bir aşağı mahalleye, bir yukarı mahalleye gidip gelmiş. Ancak hiç satış yapamamış. Güneş batarken hala bal kaplarını elinde olduğu gibi duruyormuş. Elinden gelen her şeyi yaptığı halde kimseye bal satamamış. O gün eline hiç para geçmemiş. Akşam olunca sıkıntı içinde evine dönmüş.
Karısı onun bu kızgın halini görmüş. Onu biraz olsun rahatlatmaya çalışmış ama hiç sakinleşmiyormuş. Karısı ona şakayla karışık bir ders vermek istemiş. Akşama kadar sokaklarda bağırarak satış yapmaya çalıştın. Bal kaplarını taşımaktan yoruldun. Diğer satıcıdan daha çok satış yapacağım diye hırs yaptın. Ancak bir şey akıl edemedin bey. Hiçbir zaman unutma. Yüzü ekşi olanın balı acı olur, demiş. Evet kuzucuklar. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır demişler. Güler yüzün açamayacağı hiçbir kapı yoktur. Bunu asla unutmayın. Bu masalımız da burada sona erdi. Hepinize tatlı rüyalar, iyi uykular dilerim. Başka bir masalda görüşmek üzere.